Selamlar. Konfüçyüs de aynen Lao Tzu gibi savaşan hanedanlar döneminde yaşamış, güvensizliğin, kargaşanın, sürekli savaşların olduğu bir ortamda öğretisini yaymaya çalışmıştır. Şunu belirtelim, Lao Tzu'de mistik, panteist bir düşünce dikkati çekerken Konfüçyüs'te bir gök tanrı inancı vardır. Konfüçyüs, gök tanrıya saygı gösterilmesi ve ona sürekli ibadet edilmesini çok önemsiyor. Çünkü yeryüzündeki mazlumları ve fakirleri koruması için hükümdarları görevlendiren de gök tanrıdır. İnsanların gerekli bilgiyi elde etmeleri ve mutlu olmaları için öğretmenleri görevlendiren de Tian'dır, yani gök tanrıdır. O iyileri korur, kötüleri de cezalandırır. Her türlü şeref, mal ve mülk gök tanrıya aittir. İnsanların her türlü fiillerini görür ve onları ödüllendirip cezalandırabilir. Tian'ın koymuş olduğu kuralları bilmek ve ona göre davranmak aynı zamanda insanın görevidir ve bu şekildeki bir davranış da insanı mutluluğa götürecektir. Konfüçyüs'le Lao Tzu arasında bir karşılaştırma yapacak olursak, Lao Tzu toplumun herhangi bir hükmün altına girmeden kendi haline bırakıldığında ideal bir durum alacağını ve zulmün ortadan kalkacağını ileri sürüyor. Bir nevi Kropotkin'in anarşist düşüncesi gibi. Ama Konfüçyüs toplumu o şekilde ideal görmüyor. Konfüçyüs'e göre toplum eğer ataların yolunda ilerlerse mutluluğu yakalayabilir. Toplumu kendi haline bıraktığınızda toplum zaten iyi bir şekilde idare edilmiyor ve kendi başınıza bıraktığınızda da o toplumun ideal bir toplum olması ya da o ortamın huzur verici bir ortama evrilmesi mümkün değildir. Eşraflık Lao Tzu'de içsel ahlakın yüceltilmesi ve içsel olarak bireyin erdemiyle ilişkili iken Konfüçyüs'te ataların yolunu takip etmekle alakalıdır. Konfüçyüs'te de bireysel erdem önemlidir ama bu erdem ataların yolunu takip etmekle ancak elde edilebilir. Konfüçyüs'ün hayatında başarılı bir öğretmenlik dönemi vardır. Onun dünyaya bakışı insanoğlu saygıdeğer bir varlıktır ve insan kendine de saygı duymalıdır şeklinde özetlenebilir. Lao Tzu birey üzerine yoğunlaşmışken Konfüçyüs toplum üzerine yoğunlaşıyordu. Lao Tzu'nun Tao öğretisi hasta olan bireyi tedavi etmeye çalışan bir öğreti iken Konfüçyüs'ün Li öğretisi hasta olan toplumu tedavi etmeye odaklanıyor. Li öğretisi 5 maddeli bir öğretidir ve üste karşı itaati önemsiyor. Doğru sözlü olunmasını değerli buluyor ve yine kültür bu öğretinin temel noktalarından birini kapsıyor. Li öğretisinin 5 maddesi vardır. Birincisi çocuk babasına itaat edecek. İkincisi küçük kardeş büyük kardeşe itaat edecek. Üçüncüsü kadın kocasına itaat edecek.
Dördüncüsü yönetilenler yönetene itaat edecek. Beşincisi halk krala, en büyük yöneticiye itaat edecek. Li öğretisi gelenekleri ön plana çıkaran bir öğretidir. Bu çerçevede durgun ve statik bir öğreti olduğu söylenebilir. Hatta kast sistemini çağrıştırıcı bir görüntüsü de ileri sürülebilir. Konfüçyüs'ün öğretisinde de bireysel erdem önemlidir. Bireysel erdem toplumsal saadetle ve toplumsal saadet de devlet huzuruyla, devlet saadetiyle ilişkilendirilerek bu üçü birlikte ele alınıyor. Ve bu çerçevede yöneticiye öğütlerde bulunuyor Konfüçyüs. Dönemin siyasi ve toplumsal kargaşalıklarına karşı Konfüçyüs toplumu disipline ederek olayı huzurlu bir noktaya çekebileceğini düşünmüştür. Çin'deki kadim ahlakın hem birey hem toplum hem yönetici tarafından kabul edilmesinin toplumsal rahatsızlıkları, çatışmaları ortadan kaldıracağı düşüncesi hakimdir Konfüçyüs'ün genel öğretisine. Konfüçyüs'e göre insanların bu dünyaya geliş amaçları doğruluğu gerçekleştirmektir. Kurtuluşun yegane yolu bu dünyada doğrunun yanında olmak ve doğrunun en üst ideal olarak ön plana çıkarılmasını sağlamak olmalıdır. Tek tek bireyler nasıl yaptıkları hatalar karşısında özür diliyor ve hatalarını telafi etmeye çalışıyorlarsa, hükümdar da yaptığı hata karşısında özür dilemeli ve hatasını telafi etmeye çalışmalıdır. Bu açıdan yöneticiyle yönetilenler arasında herhangi bir fark görmez Konfüçyüs ve ülkesini erdemle yöneten hükümdar yerini sürekli koruyan ve tüm yıldızların kendisine uyduğu kutup yıldızı gibidir diyor Konfüçyüs. Halk eğer yasalarla yönetilmeye kalkılırsa halk cezalardan kurtulduğu için suç işlemeyecek ama eğer erdemle yönetilirse o zaman halk inşa olacaktır ve ahlaklı olduğu için suça meyletmeyecektir. Hükümdar halka karşı doğru olduğu sürece halk hükümdarı dinleyecek ve ağır başlılıkla yönetip doğru yolu öğretip kendisi de iyi yoldan çıkmadığı sürece halk hükümdarın emrinden çıkmayacaktır. Ülkeyi yönetmek demek Konfüçyüs'e göre halkı doğru yola iletmek demektir. Hükümdar doğru olursa halk da doğru olur. Hükümdar aşırı harcama yapmadan yararlı olabilirse, halkına pişmanlık getirmeyecek ödevler verirse, sonra açgözlülük etmeden istediği şeyi almaya çalışırsa, yine gururlu olmadan saygınlık kazanabilirse ve korkunç olmadan yüce olabilirse, işte o zaman iyi bir yönetim ortaya koyar. Diğer taraftan halkı eğitmeden ölüme gönderirse, habersizce birdenbire halka bazı görevler, bazı işler yüklerse, acil olmayan buyruklarının acilen yerine getirilmesini isterse, insanlarla ilişkilerinde cimrilik ederse, kıyıcı, baskıcı, acımasız ve yersiz davranışlarda bulunursa o zaman iyi bir yönetim çıkaramaz ve halkın da kendine olan itaatinde ciddi sıkıntılar oluşmaya başlar. Ayrıca iyi yönetilen bir ülkede yoksulluk ve düşkünlük olmaması beklenir diyor Konfüçyüs. Ve kötü yönetilen bir ülkede de zenginlik ve onur aranmamalıdır. Yani bir ülke kötü yönetiliyorsa o ülkede zenginlik ve onur söz konusu olmamalıdır. İyi yönetildiğinde de o ülkede yoksulluk ve düşkünlük görülmemesi gerekir. O zaman iyi yönetim ya da kötü yönetimi nasıl tanıyacağız? O ülkede onur, zenginlik, düşkünlük, yoksulluk var mı yok mu? O şekilde bakacağız diyor Konfüçyüs. Halkın güvenini sağlayan, halkın huzuru ve mutluluğunu esas alan yönetimi iyi yönetim olarak tanımlıyor. Halk ile iyi yönetim arasındaki ilişkiyi silah ve yiyecek ihtiyacından çok daha önemli görüyor. Hatta bir toplumun güvenilir bir yöneticisi, savaş silahları ve yiyeceği, bu üçünden hangisi bir savaşta çok önemlidir sorusuna en önemlisi dürüst bir yöneticidir diyor. Daha sonra savaş silahları ve en sonunda da yiyecek önemlidir diyor. Konfüçyüs kendi yönetim ilkelerini uygulayabilmek için birçok sarayın kapısını çalmış ama beklediği ilgiyi bulamamıştır. Onun amacı geleneklere dayalı hayatla atalardaki huzurlu yaşam ortamını yeniden canlandırmaktır. İnsanları disipline etmek için değişmez davranış kalıplarına başvurmuştur ve bu davranış kalıplarını da töre, örf işte ve adetlerden almıştır. Boyun eğen, isyan etmeyen bir toplum oluşturmayı hedeflemiş. Yani biraz da siyasetçilerin isteklerinin paralelinde hareket etmiş. Hayatının bir döneminde de Adalet Bakanlığı yapmış ama oldukça baskıcı bir tavır takılmış. Hatta devlet terörü denebilecek sert kurallarla toplumu disipline etmeye çalışmış. Mesela kadınlarla erkeklerin yolun aynı tarafında yürümelerini bile yasaklayacak kadar katı kurallar koymuştur. Sistemi dikey hiyerarşi üzerine kuruludur ama onun hiyerarşisinde soyluluk atadan gelmez. Soyluluk eğitimle birlikte elde edilen bir şeydir. Yani Konfüçyüs'te bir hiyerarşi vardır. Ama bu hiyerarşide baban soylu olduğu için sen de soylu olmuyorsun. Sen ancak eğitim ve erdeminle soyluluğa çıkabiliyorsun. Eşitsiz ve değişmez bir toplumsal yapıyı yine eşitsiz ama değişebilir bir toplumsal yapıya çevirmiştir. Kurguladığı yönetimin üst kademeleri tabii ki soylulara aittir.
Kurguladığı devletin sert, otoriter, hatta zorba olduğunu söyleyebiliriz. Hükümdarı bir aile babası gibi görür. Halk ise aile bireyleri olarak değerlendirilirler. Dolayısıyla Çin aile yapısındaki aile bireylerinin babaya itaati gibi halkın da krala, padişaha itaat etmesini ve yine hükümdarın da halka karşı faziletli davranıp halkın mutluluğunu mümkün olduğu kadar sağlamaya çalışmasının da hükümdarın görevi olduğunu düşünmüştür. Konfüçyüs'ün öğretisi yönetimde de kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma üzerine kuruludur. Ve bu cümleyi o hayatın ana kılavuzu olarak kabul eder. Hatta uyuyan bir kuşun avlanmaması gerektiğini, balık avlarken ağ kullanılmaması gerektiğini ve bunun bir kılavuz davranış ilkesi olduğunu belirtir ve aslında bireye yönelik olarak söylediği şeylerin hepsi aynı zamanda yönetim için de geçerlidir. Yani bireyin erdemli olması için öngördüğü şey ataların yolunu takip etmek, töreleri, gelenekleri takip etmek ve yönetim için de bu aynen geçerlidir. Birey nasıl erdemli olacaksa yönetici de aynı şekilde erdemli olacaktır. Nihai olarak Konfüçyüs huzuru erdeme bağlıyor ve erdemi de hem birey hem toplum hem yönetici için ataların yolunu takibe, töreleri ve gelenekleri önemsemeye bağlıyor.